Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ünlü şarkıcı İrem Derici'den kötü haber geldi. İrem Derici yoğun geçen konser maratonu nedeniyle hastaneye kaldırıldığı ifade edildi. Yoğunluğu kaldıramayan ünlü şarkıcı enfeksiyon tedavisini ihmal ettiği için hastaneye kaldırıldığı ifade edildi yapılan açıklamada. Yoğun konser programı nedeniyle sürekli seyahat eden İrem Derici'nin bünyesinin zayıf düştüğü, yorgunluğu kaldırılamayan Derici'nin akşam Bodrum konseri sonrasında hastaneye yatırıldığı ifade edildi. Şarkıcı da sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda nasıl başladı maalesef nasıl bitti notuyla paylaşmayı da son durumunu ihmal etmedi. Bir süredir enfeksiyon tedavisi gören İrem Derici konser maratonu nedeniyle tedavisini ihmal ettiği için bu duruma düştüğünü de ifade etti sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda. İrem Derici'nin sağlık durumunun şu anda iyi olduğu da ifade edilmiş durumda yapılan açıklamalara göre. Yorumlar sizin. Biz de buradan İrem Derici'ye çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.